Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem bir makyaj yapıyorum hem ise küçük bir, yani küçük değil de bir tane anımı anlatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hemen başlayalım. <laughs> Arkadaşlar şimdi nasıl bir anı anlatıyorum biliyor musunuz? Küçükken kendi kendimi nasıl yaktığımı anlatıyorum canlarım. Arkadaşlar şimdi hani şeyler olur ya, neydi onların adı? Böyle küçük, benim o zaman küçüklük yani, halam gelmişti bize. Halam gelmişti ve ben o gün kısır yapacaklardı annemgil ve çok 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 tabii ki küçüğüm. Sonra hani ben de annemle koşa koşa eve geldim. Sonra artık tamam, annem suyu kaynattı. Sonra o kısır malzemelerini hazırlıyordu hani. Sonra halamgil de işte babaannemgil de işte onu bunu hazırlıyorlardı. İşte turşu koyuyorlardı. Ne bileyim ne yapıyorlardı. İşte içecekleri döküyorlardı. Onlar da kendilerine göre orada işlerini yapıyorlardı. Sonra ben artık ben annemle geldim. İçeride oyuncaklarımla oynuyorum. Tamam, annem bana gideceğimizi haber edecekti. Aslında annem bana evde kal, burada kal demişti kuzenlerinin yanında ama ben kalmamıştım. Asla hiçbir şekilde kalmamıştım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar yani hiçbir şekilde kalmadığım için sonra eve annem de getirmişti beni zorla. Hani ben de gelmiştim. <laughs> Sonradan arkadaşlar artık durun, kapatıcıyı sürmeden pudramı süreyim. Sonra annem artık hani bir şey söylememiş hani çocuk diye. Sonra ben oyuncaklarımı oynadım, sıkıldım. Sonra hadi annemin yanına gittim. Sonra arkadaşlar annem başka bir şeyle ilgilenirken, yani diğer oda başka bir şeyle ilgilenirken ben mutfaktayken, sonra küçük benim yeşil sandalyem var. Eski videolarımdan da görebilirsiniz. Ondan sonra o vardı. Ondan sonra onu getirmiştim, tezgaha çıkmıştım. Hani ne yapıyor annem bakmak amaçlı. Çocuğum, bilmiyorum öyle bir şey olacağını. Aklım erse yani öyle bir şey yapmam. Yapmazdım da, canımı da yakmazdım. Neyse artık sonra annem hani diğer odada yapıyor. Bu araya kadar hiç korkunç bir şey yok yani. Hiç yani bir şey yoktu. Yani ne döktüm yani. <laughs> Ne döktüm ne bir şey yaptım, hiçbir şey yapmadım. Ondan sonra artık hani annem de hani diğer odada uğraşırken sonra ben hani bu annem kettle'ı sıcak suya alıp tezgaha koydu. Bak ben de oradaydım. Sonra hani ben bilmiyorum öyle bir şey olabileceğini. Sonra artık arkadaşlar maalesef Ne oldu biliyor musunuz? Sonra ben onu bir şey sanıp içine bakmak amaçlı şöyle yapayım derken o benim ayağıma dökülüyor. Sonra ben bir çığlık attım. Sonra annem içeriden koşarak geldi. Ve ben bunu hatırlamıyorum arkadaşlar, bu olayı. Bana annem anlatmış. Annem anlattı yani, senin dedi, sen galiba öyle oynarken dedi, onu bir şey sanıp dedi. Annem anlattı bana da bunu. Sonradan çünkü hatırlamıyorum hiçbir şey. Sonradan artık o benim ağlamamla annem içeriden koşarak gelmiş ve bir bakmış her yer sırımsıklam. Ben öyle ağlıyorum. Ayağım kıpkırmızı. Annem o aceleyle ne yapacağını bilemeyip direkt çorabımı ve pantolonumu çıkartmış. Böyle arkadaşlar kış günüydü galiba. Yaz mı kış mı tam hatırlamıyorum ama galiba o benimki kış yaz günüydü veya bilmiyorum neydi. Annem direkt benim pantolonumu çıkartmış. Sonra apar topar beni kaptığı gibi babaannem gibi koşmuş. Aysel hani böyle oldu diye. Sonra hani direktmen hani evde kimse yok. Ne babam var ne bir şey var. Çünkü babam hani evde değiller. Hani babamgilin de kendilerine göre işleri oluyor. Hani onlar da işlerindeler. Ondan sonra hani evde yani erkek olarak götürebilecek kimse yok. Ben öyle bağıra bağıra ağlıyorum. Ama şurayı çok iyi hatırlıyorum. Yani annem direktmen beni halamgilin yanına koşarak mutfağa götürmüştü. Onu çok iyi hatırlıyorum ama diğerlerinin hiçbirini hatırlamıyorum. Gerçekten onu hatırlıyorum. Orada beni götürmüştü o aceleyle. Bak bir kısmını hatırlıyorum. Sonra artık sonra hızlıca babamgil aradı. Aysel böyle böyle oldu, gelin demiş annem. Ben hatırlamıyorum. Bazı kısmını hatırlıyorum dediğim gibi. Ondan sonra hemen babamgilin de bayağı uzun hani yani gittikleri yer uzun. Hani oradan hızlı bir şekilde gelirken o ayağım iyice fenalaşıyormuş. Ondan sonra ben de iyice canım acıdığı için yani iyice bağırıyormuşum. Annem bana kıyamıyormuş ya yerim. Buradan annemi öpüyorum. Ondan sonra annem bana kıyamıyormuş. Aysel'in canı yanıyor, hızlı ol lütfen diye annem babama kızarmış. Ondan sonra babam da tamam tamam geliyorum dermişti. Sonra dedem neredeydi bilmiyorum. Sonra apar topar almışlar gitmişler artık beni hastaneye. Hastanede bana ayağıma pansuman yapılmış arkadaşlar. Sonra ama artık ben bir daha hani bu ayağımı bayağı bir süre kullanamadım. Ama hani nasıl desem hani tamam o gün hastaneye gittik ve annem anlatıyor. Orada bana pansuman yaparken hani oraya dokunuyorlar ya, o kadar ağlamışım, o kadar ağlamışım ki yani annem öyle diyor, çok ağladım diyor. Hani sana diyor bir şey yapamadım diyor. Hani ayağının iyileşmesi için diyor ama sana bir yandan kıyamıyorum diyor. <laughs> Ama bunu anlatırken o kadar üzüldüm kendime, anneme, herkese.
Sonra neyse tamam, doktor demiş birkaç saat burada kalsın kontrolümüzün altında demiş. Hani pansuman yaptılar ama hani yine de bilmiyorum ben galiba bana serum takmışlar hani hatırlamıyorum. Serum aldığıma sildim. Galiba evet dediğim nerede ne diyordum ben? Ha, serum takmışlar diyordum. Ama ya takmamışlar da olabilir. Tam hatırlamıyorum burayı ama galiba takmışlar mı bilmiyorum. Ama doktor şunu demiş. Ama annem bunu bana anlatalı bayağı süre oldu. Ben aklımda kalanları anlatıyorum bu arada. Sonra demiş ki doktor hani bir aksilik çıkmasın. Birkaç saat burada dinlensin. Hani sonra alın gidin demiş doktor. Sonra annem de tamam demişler. Hani okey demişler. Sonra artık hani eve gelmişiz. Birkaç saat geçmiş. Ama hani ben orada hani ayağımı uyuşturmuşlar benim. Hani böyle ne bileyim pansuman yaparken hani bir şey sıkıyorlar ya orada uyuşması için. Evet ama uyuşmuş ama ben orada hiçbir şey yokmuş gibi davranıyormuşum. Yani orada bayağı ilk başta canım çok acımış ama hani sonra uyuştukları için birazcık unutmuşum. Sonra artık annem şöyle diyor, eve geldik diyor, sen diyor hani bayağı duramamaya başladın falan diyor. Sonra hani ben bayağı yani hepim ben de haklıyım. Çocuğum çocuğum hiçbir şey bilmiyorum. Tabii ki ağlayacağım, ne yapacağım? Çok ağlamışım arkadaşlar. İnanılmaz ağlamışım yani. Ayağım geçesiye kadar yani. Annem diyor ki ayağım diyor yani hani diyor ben diyor sana daha çok hani zaten küçüktün diyor. Ama bu arkadaşlar bu hani benim birkaç yaşımda oldu yani. Bir durun birkaç yaşımda değil, bir yaşımda değil canım. Birkaç derken yani 5 veya 6'da oldu diye hatırlıyorum. Bilmiyorum, 5 veya 6'da olmuştur. Arkadaşlar. Ondan sonra annem diyor artık geçesiye kadar diyor sen sürekli ağlamışım geceli gündüzlü. Ben de haklıyım. Sonra artık hani doktor kontrolüm olmuş. Doktor kontrolüm oluyordu. Her bir kaç ayda veya birkaç haftada gidiyorduk. Bilmiyordum. <gasps> Makyajımı mahvettim galiba. İnşallah mahvetmiyorumdur. Neyse. Sonra artık annem sonra diyor ki geçesiye kadar bayağı ağladım falan diyor annem. Sonra gerçekten de ağlamışım da yani ben çünkü zaten küçükken de çok ağlayan birisiymişim. O yüzden hani doğrudur ağlamışımdır diye düşünüyorum. Hani bir de o acıyla kendimi hiç düşünemiyorum arkadaşlar. Hiç ama hiç düşünemiyorum. Arkadaşlar bu yüzümdeki çok çabuk donduğu için birazcık dağıtması zor oluyor ama dağıttım. Birazcık esmerlik vermesini seviyorum ama yazın. Kışın değil. Neyse artık hani <laughs> kontrolüm oluyordu. Kontrollerine gidiyorduk. Hani biraz daha iyi oluyordum gün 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 gün. Ama hani gel gelelim ki artık yani herkes bana geçmiş olsuna geliyordu. Ve ben bir kere Hani küçüğüm ya, kola içmek istedim. Biri getirmişti. Ondan sonra bir dakika arkadaşlar, tamam annem buraya geldi sandım da ondan söyledim. Neyse sonra artık kola içmek istedim. Sonra o kolayı ben tutamayıp <laughs> bacağımın, yani o tam yaralı bacağımın şu kısmına falan denk getirdim. Zaten bu kısmım yanmış. Annem öyle diyor. Hani öyle ne diyeyim yani. Ne diyordum? Evet, o kısmı yanmış. Sonra ben oraya dökünce hani o sargı bezine içeriye şey yapacaktı. Annem gelin hani onları almışlar tabii ki annem hani yedek bir durum olduğunda falan filan diye. Sonra annem hemen o direktmen o pansumanlı şeyi açıp kendi evde pansuman yapmış ama yani tabii ki de yani orası da fazla geçmeden yani oraya bir asitli bir şey dökülünce çok inanılmaz yakmış. Yani annem diyor ben bildim diyor, hemen ağladın sen zaten diyor. Hani direkt sargı bezime nasıl oldu ben de bilmiyorum. Herhalde şöyle çapraz oturuyormuşum ben. Ayaklarım bağdaş yapmış oturuyormuşum. Sonra elimden bir anda şöyle bilmiyorum galiba elimden şöyle bir anda sol bacağım yanmış benim. Sol bacağıma bir anda elimden düşmüş. Ve annem de o anda hani o panikle artık şey demiş hani inşallah bir şey olmaz falan filan demiş. Ama sonra zaten annem kendi evde anlattı bana. Evde diyor ben sana yine de pansuman malzemeleri aldım. Ne olur ne olmaz diye diyor. Sonra hani orayı açmışlar artık pansuman yapmış annem tekrardan. Sonra tekrardan sarmışız ve gün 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 artık hani geçer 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 diyoruz ama gün gün hani tamam geçiyor ama hani o kontrollerime de gidiyorum o yandığı için ama hani pansuman da çok canımı yaktığı için o zamanlarda hiçbir şey bilmediğim için çok çok kötü oluyordu benim için de, yani hatırlamıyorum ama benim için de çok çok kötü oluyormuş gibi hissediyorum canlarım. Biraz da bronzlaşmayı fazla mı yaptık? Neyse bir şey olmaz. Zaten bu videodan sonra dışarıya çıkacağım. Bir şey olmaz zaten ama zaten birkaç gün önce açık yüzme havuzuna gittim. Ondan sonra biraz daha zaten orada esmerleşmiştim. Fazla değil ama birazcık. Da birazcık şöyle ben dağıtabilirim bu bronzlaşmayı. Bende de bronzlaşmak hastalığı var galiba. Ay ben anıyı anlattım, başka bir şey hikayeye geçmişim. Ya hikaye değil başka bir şey anlatıyormuşum. Neyse sonra arkadaşlar hani herkes bana geçmiş olsun geldi, bitti. Biz hani bitti diye sanıyorduk artık. Ondan sonra ben kaşlarımı sabitlemeyi unuttum. Kirpiklerimi unuttum. Her şeyimi unuttum. Sonra artık hani annem demiş ki tamam demiş hani artık geçiyor demiş. Ve doktora gittiklerinde demiş ki doktor hava alması gerekiyor yani bunun demiş.
Kapağı. Ben ne kadar mal bir insanım ya. Farkında değilim. Bak açıyorum bunu koyuyorum. Bunu tekrardan açmaya çalışıyorum ya. Bazen kendime inanamıyorum. Neyse. Ondan sonra işte anneme hani doktor öyle demiş, tamam mı? Şimdi hani hava alması gerekiyor bu ayağın demiş. Artık demiş hani sarılı sarı hani iyice demiş hani mikrop kapma riski çok çok fazla olabilir demiş. Hani artık sargı bezler iyileşiyor yavaş yavaş. Artık hava girmedikçe de oraya hani mikroplar üreyebiliyormuş o şeyin. Ondan sonra neyse tamam, annem de açmış eve gelince. Yani orada açmışlar. Annem de eve gelince havalandırıyor ve biri bize geldiğinde annem tekrardan kapatıyor. Ve bu gün gün böyle yaptık. Ama sonradan benim ayağım iyice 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 mikrop kapmış. Tabii ki de ben artık hani sardırmıyordum. Sargı bezi oraya değdikçe de hemen acıyordu. Hemen yani mikrop kapacak diye korkuyordum. Yani sardırmıyordum aslında. Annemin bir suçu yok. Ben sardırmak istemiyormuşum. Sonra annem de artık hani demiş. Sonra annem de artık bir şeylerin ters gittiğini fark etmiş. Hani sonra bir şeylerin ters gittiğini fark etmiş ama doktora gittiklerinde ayağım mikrop kaptığını söylemiş ve tekrardan pansuman pansuman iyice ayağım yani kötüleşmeye gitmiş. Yani kötüleşmeye derken şu şekilde diyeyim ben size. Hani bu ayağım mikrop kaptığı için hani mikroplar üremeye devam ediyor. Ay kipriğim koptu sandım. Önceden kiprik kalmış bir anda. Neyse ondan sonra artık hani ben de hemen çok korkmuşum. Annem de hani mikrop kaparsa tekrardan başlara döneceklermiş. Hani o pansumanlar şeyler. Ama hani ben sardırmadığım için hani bir başkası da hani bizim eve geçmiş olsuna geldiği için hani herkesin mikrobu ayağıma bulaşmış ve bunu pansumanla temizledik. Bunu sardı, 15 gün tekrardan ayağım bu şekilde kaldı mı? Alın bakın bize kaldı. Sonra annem işte diyor Allah'ım diyor nasıl olacak bu kızın ayağı falan diyor. Artık hani açınca mikrop kapıyor, açmayınca da ben ağlıyormuşum hani oraya değdikçe canım yanıyor diye. Annem de hani şey diyormuş. Annem de artık hani şey yapıyormuş. Annem hani ben ağladıkça annem de hani korkuyormuş kötü bir şey olacak diye. Sonra artık maskara sürmedik. Annem de artık hani tedirgin olmaya başlamış. Bir gün annem artık şey yapmış arkadaşlar. Hani iyice tedirgin olmak amaçlı, hani tedirgin olmamak amaçlı hani artık 15 gün geçmiş aradan. Sonra annem demiş ki artık açtırmaya hani bir doktora gidelim demiş. Doktora gitmişiz ve doktor demiş ki artık bakmış bayağı. Demiş ki bir hafta yani şöyle demiş, bir hafta açık mı? Neydi ya?
Bir hafta daha kapalı kalsın mı demiş. Ne demiş. Sonra tamam demiş annem de, hani daha çünkü fazla yaraları iyileşmemiş demiş. Hani mikroplar iyice üremesin demiş. Birazcık biz erken açmışız. O yüzden mikrop üremiş benim ayağımda. Bir hafta daha beklettik. Sonra bir hafta sonra kendiniz açabilirsiniz demiş. Ve bizim ayağımızı açtığımda benim ayağım komple böyle kıpkırmızıydı ve böyle biraz kabuklar falan vardı ayağımda. Kabuk bağlamış. Hani artık mikrobu artık hani böyle iz kalacak diye biz çok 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 korktuk. Ama bin şükür ki yani iz falan kalmadı ayağımda, Allah'a şükür. Ama yani sonradan hani iyileşecek, ben iyileşecek umuduyla dışarıya çıkıp oyun oynamak istiyorum. Artık hani o eski acılarım da yok. Ama annem asla izin vermiyor. Aysel bak ne olduğunu biliyorsun. Aysel ne olduğunu biliyorsun. Sonra ben bir gün çocuk aklıyla kapıyı bizim dış kapıyı açmaya çalışmışım Ilgın'dakini ama yani açamamışım. Annem kapıyı kilitlemiş çünkü hani Aysel'e ne olur ne olmaz diye, yani evden dahi bir tarafa çıkmayacakmışım. Yani babaannemgile dahi gidemiyordum. Babaannem bizim bir aşağımızda oturuyor, öyle düşünün. Sonra artık hani annem de demiş ki hani kapıyı kilitleyeceğim Aysel, yani çünkü yani ben o zamanlar çok iddiacı bir kızmışım. Yani dediğimi yaparmışım ama bir dakika. Şurası kötü oldu birazcık canlarım. Ay, şimdi iyi. Evet, sonradan ben de o zamanlar iddiacı bir kız olduğum için, dediğimi yaptığım için sonra yani şimdi de aynen öyleyim. Dediğimi de o an yaparım. <laughs> Aynı bu huyumda duruyorum canlarım. Neyse sonra annem artık şey demiş, hani tamam kapıyı kilitleyeceğim demiş. Sonra ben anahtarı buldum ama kapıyı nasıl açacağım? O umutla kapıya gitmiş ama kapı kilitli. Kapıya zaten boyum yetmiyor. Nasıl takacaksın Aysel, onu bir düşün. Ben de hiçbir şekilde bilmiyorum nasıl açacağımı. Şimdi başlıyorlar. Ha ben babam eve geliyor. Hani ben artık bıraktım o kapıyı açamadığım için umudumu kesmişim. Sonra babam geliyor eve. Hani ben babama diyorum, baba diyorum, beni diyorum aşağı indir diyorum. Ben sıkıldım demişim. Sonra babam da tamam demiş işte. Anneme deme demişim. Annem kızıyor ya, bilmiyorum ne olacağını tam olarak. Hani tamam oldu, yaşandı ama unuttum. Unuttum yani. Aslında şimdi hiçbir şey unutmuyorum da neyse. Sonra artık annem de şey demiş artık hani Selçuk sakın dışarıya götürme demiş. Hani çünkü bazı olumsuz şeyler olabilir. Bunu kendinde yaşadın ve biliyorsun demiş. Babam da tamam ben bir şey yapmayacağım demiş. Sonradan da gel gelelim ki babam beni aşağı indiriyor. Annem evde yokken. Annemin bir iki saatliğine işi çıkıyor. Yani babaannem ile inmek zorunda kalıyor.
Sonradan artık tamam diyor, hani annem iniyor, hiçbir şey söylemiyor. Babam da benim başımda bekliyor. Sonra annem diyor ki Aysel'e iyi bak. Selçuk ben evde olmayacağım diyor. Babam da tamam diyor. Ama ben babama nasıl ısrar ediyormuşum, nasıl? Hani ısrar ısrar üstüne ısrar ediyormuşum, öyle düşünün. Sonra artık babam beni dışarıya çıkartıyor. Ama dışarıda ne oluyor biliyor musunuz canım? Bu ne? Kahverengi mi bu? Bir dakika. Kahverengi de bunun açığı yok muydu ya? Heh, şu. Artık babam beni dışarıya çıkarıyor. Annem bunu biz arka bahçede oynarken görüyor, annem mutfağın camından koşa koşa aşağı iniyor. Beni alıp yukarıya eve çıkarıyor. <laughs> Sonra ben evde hüngür hüngür ağlıyorum aşağıda yine oynayamadım diye. Babama kızıyorum, senin yüzünden oldu, senin yüzünden oldu diye annem anlatıyor ve babam anlatıyor. Sonra artık ayağım iyileşmiş. Yani o artık hani kabuklarda artık dökülmeye başlamış bir hafta sonra. Sonra annem de artık demiş ki hani artık çocuk çok sıkıldı evde. Hani ben küçükken de fazla dışarıya çıkan bir insan da değildim. Öyle düşünün. Hiç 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 hiç. Ben hep evde oynuyordum. Hep benim bir sürü oyuncağım vardı. Hep bakın hep. Girsene, ne iş çıkarıyorsun bana. Evet. Hep evde oynadığım için hani annem de bunu artık hani uygun görmemeye başlıyor. Hani çocuk artık çıkması lazım diye. Hani aslında burada yanlış bir şey mi yaptık onu biz de bilmiyoruz. Ama gel gelelim ki şu durum var arkadaşlar. Annem hani aslında bir tedirgin oluyor hani bir şey olur mu açısından ama artık yani hiçbir şey olmuyor. Sonra artık kontrollerim de bitiyor. Artık özgür yaşıyorum. Ayaklarım iyileşiyor yani. Hiç kimse artık geçmiş olsuna falan <laughs> gelmiyor. Bak o anlar ciddiyim. Artık herkes geliyordu. Hiçbir yana çıkamıyordum. Artık evde bunu aldığım için kimseyle konuşmuyordum yani. Anneme ben bir gün falan konuşmamışım. Beni dışarıdan aldın diye. Ama annem de demiş ki artık hani mecburdum, özür dilerim anneciğim demiş. Benim gönlüm almış, bana oyuncak almış anneciğim. Canım annem buradan küçükken bana ne oyuncakları alırdı, onu çok seviyorum annemi ve babamı. Neyse ondan sonra artık benim ayağım iyileşti ve ben artık sağlığıma kavuştum. Ve artık yani mutlu mesut evimde bir daha da böyle bir şey yapmaya kendime ceza verdim. Yapmamaya ceza verdim. Yani artık yani böyle bir şey yapmamaya, annem uğraşırken küçükken bir daha asla mutfağa girmeyeceğime ve annemden izinsiz bir şeylere dokunmayacağıma anneme söz vermiştim küçükken. Evet arkadaşlar, makyajım da bu şekilde oldu. Evet canlarım, sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videonun sonuna geldik. Görüşürüz.
Arkadaşlar bir de makyajımı şeyde göstermek istiyorum. Bu şekilde ışığın önünde göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde. Ama fazla belli olmuyor. Bakın şu şekilde. Bence güzel oldu. Evet canlarım, hepinize görüşürüz diyorum ve bay bay.